Herkese merhaba, Doktor Gökhan Meriç ben. Bugün sizlere ayak baş parmağındaki ağrı ve bunun nedenleri hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Ayak baş parmağında en sık görülen rahatsızlık e, halk arasında parmak eğriliği denilen Halluks valgus denilen durumdur. Ayak baş parmaklarının bittiği yerde çıkıntılı bir kemik oluşması ve bu parmakların dışarı doğru eğilmesine bağlı olarak özellikle kadın hastalarda yürümekle veya bir topuklu ayakkabı giymekle bu bölgede ağrı oluşmasına biz Halluks valgus diyoruz. Bunun tedavisi bu parmak eğriliğinin derecesine, hastanın şikayetlerine, hastanın yaşına bağlı olarak değişmekte. Erken dönemde bu ağrılı hastalarda parmak arasında silikon makaralar veya hallux valgus'un gece ateli dediğimiz aparatlarını hastalara öneriyoruz. Bu hastalara ağrı kesici buz tedavisi öneriyoruz. Şikayetler geçmezse, ileri derecede eğrilik varsa ve bu hastanın günlük hayatını etkiliyor ise o zaman bu hastalara cerrahi müdahale uygulayabiliyoruz. Ayak baş parmağının bir diğer sık görülen nedeni ayak parmaklarında aynı dizlerde görüldüğü gibi kireçlenmeye bağlı, eklemdeki hareket kısıtlılığına bağlı gelişen durum. Buna Halluks rigidus diyoruz. Bu hastalarda ayak parmaklarında çıkıntı olabilir veya olmayabilir ayakların iç tarafında. Bu hastalarda en sık gördüğümüz durum ayak parmağının, ayak baş parmağının yukarı doğru gittiğinde bu hastaların ağrı duyması ve burada bir hareket kısıtlılığı gelişmesi. Hastada ciddi bir ağrı duyuyor ise o zaman bu hastada Halluks rigidus dediğimiz buradaki kemik çıkıntılara bağlı gelişen hareket kısıtlılığı ve ağrılı durum oluşabilir. Bunun tedavisinde yine öncelikle ayakkabının geniş seçilmesi, buz tedavisi, ağrı kesici öneriliyor. Eğer şikayetler geçmezse, hastada hareket kısıtlılığı fazla ise, elimize burada kemik çıkıntı, ayak sırtında bir kemik çıkıntı geliyor ise o zaman buraya bir müdahale ile buradaki çıkıntılar temizlenebilir. İşler ilerler ise eğer o zaman yapılacak olan cerrahi tedavi de daha ileri cerrahi tedaviler olmaktadır. Bir diğer ayak baş parmağının sık görülen ağrı nedenlerinden bir tanesi de özellikle eğer hasta ayak parmağı ekleminde şişlik, kızarıklık, ısı artışı, burada ciddi hassasiyet ve ağrı gelişiyor ise burada bizim en sık düşündüğümüz ve en olası neden bu hastada bir gut artriti dediğimiz bir durumdur.
Bu durum özellikle proteinden zengin beslenen kişilerde gördüğümüz, daha çok erkek hastalarda, otuz kırk yaşın üstündeki hastalarda ayak baş parmağında giden şişlik ve ağrılı durumlarda gut artritinden şüphelenmek gerekir. Bunun eğer hasta bir yere çarpmamışsa, bir düşme veya öyle bir öyküsü yok ise bu kızarıklığın nedenini öğrenmek için öncelikle gut artritin tanısını koymak amacı ile bu hastadan bir kan tahlili istenir. Kan tahlilindeki üre ürik asit düzeyleri eğer beklediğimizden yüksek ise bu hastalarda gut artriti olup ve bu hastalara buna yönelik buz tedavisi, ilaç tedavisi ve buradaki üre ve ürik asiti azaltıcı e, tedaviler bu hastalara başlanması gerekir. Ancak bu durum ileride tekrarlayabilme özelliğine sahiptir. Bir diğer ayak baş parmağında görülen ağrı nedenlerinden bir tanesi diğerlerinden çok daha nadir görülen tırnak yatağı altında, ayak baş parmağı tırnağının altında küçük tümörel lezyonlardır. Bunlara glomus tümörü denir. Bunlar tümör deyince kötü huylu bir şey gibi algılanmasın. Bu tırnağın altında ciddi bir hassasiyet, burada bir ağrı, hasta ki oraya dokunduğu zaman hassasiyet gelişiyor ise bu hastada glomus tümörü olabilir. Bunun tanısı için ise bir film yeterli olmaz. Bunun tanısı için bir M R çekmek gerekir. Çekilecek olan M R'ın da yüksek kaliteli bir M R olması gerekir. Çünkü bunlar çok küçük lezyonlar olduğu için bunların tanısının konması da nispeten daha zor olmaktadır. Bunun tedavisinde buradaki tümörel oluşumun mutlaka çıkartılması gerekir. Tırnak altında oluşan bu lezyonların çıkartılması esnasında tırnak yatağına zarar verilmemesi önemlidir. Cerrahi müdahale sonrasında tırnakta bir şekil bozukluğu olmaması amaçlanır. Özetler isek ayak baş parmağında eğrilik var ise bunun nedeni Halluks valgus dediğimiz durum genellikle aileseldir ve hastalarda ciddi ayak birinci parmak iç tarafında ağrı, hassasiyet görülebilir. İkinci sık durum Hallux rigidus dediğimiz ayak parmak ekleminde bir kireçlenme dediğimiz ve hareket kısıtlılığı ile giden bir durumdur. Ayak baş parmağını kaldırmada zorluk yaşıyor ise eğer hasta, o zaman bu hastada hallux rigidus'tan şüphelenilmeli. Eğer hastada erkek hasta bir ciddi proteinden zengin diyetler sonrasında e, kızarıklık, şişlik ile giden bir durum var ise burada gut artritinden şüphelenmek gerekir. Eğer tırnak yatağı altında bir e, hassasiyet, burada bir elektriklenme veya ciddi bir ağrı oluşuyor ise o zaman glomus tümöründen şüphelenmek gerekir. Özetle ayak baş parmak ağrılarının veya ayak baş parmak ekleminin ağrılarının e, tanısı veya bizim buna yaklaşımımız bu şekildedir. Eğer konuşmamızı istediğiniz konular var ise lütfen yorumlar kısmında belirtiniz. Herkese iyi günler.